Dikkatli olursam üçünü birden buraya getirebilirim.
Ay.
Görecekler günlerini. Kulina'yı zindana atacağım. Şoker aslanlara.
Ne?
Nana'yı da boş bir çerçevede sonsuza dek hapsedeceğim. <laughs> Şimdilik burası sana emanet. Anladın mı?
E, tamam. Çabuk ol. Dünyaya gitti. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
O, olamaz.
Ne oldu?
Ne oldu? Ee, onun güç aldığı sihirli inciye ihtiyacım var.
Ay bir bu eksikti.
Ne yapalım? O olmadan iksiri yapmam imkansız.
Hiç merak etmeyin. Oraya nasıl gidileceğini çok iyi biliyorum. Gelin benimle.
Hadi hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Nerede acaba bunlar? Hakan salonda olmalı. Oraya inemem. Kesin çocukların odasındalar.
Eyvah Sulina.
Çocukları odadan göndermenin bir yolunu bulurum nasılsa.
İşte şimdi yandık. Ha, oh, neyse ki bu bakıcı işi benim hayatımı kurtaracak. Bir müddet böyle takılmak en iyisi. Ama ya Nana'yı da alıp giderse? O zaman kim Şeri ile aramızı yapacak? Ha, bak, hemen bir şeyler düşünmeliyim.
Çocuklar hadi siz dışarı.
Hayır, burada kalıyorlar.
Size dışarı çıkın dedim.
Bırak.
Demek duyduklarım doğruymuş. İnsanların önünde sihir yaparsan başperilikten atılacaksın, öyle mi Sulina? Ha? Sakın çıkmayın çocuklar. Çocuklar canınızı yakmadan dışarı. Ha?
Dokunma onlara.
Şşş. Aa, o ne gürültü ayol. İçeride hasta var. Ne ayıp. Madam kim acaba?
Ama ah.
Maskeli baloya mı gidiyorsunuz? Ne kadar güzel bir kostüm.
Çok yakında görüşeceğiz Nana. Çok yakında. Akşam bekleyeceğiz. Nişan töreni sırasında ortaya çıkıp her şeyi açıklayacağım. Böylece Nana'dan da Kulina'dan da intikamımı almış olacağım.
Ay.
Onları buraya getirmem şart değil. Bu daha büyük bir ceza onlar için. Hem böylece Nana sonsuza dek insan olamayacak.
Ne yapacağız?
Şoker için de bir şey düşüneceğim artık.
Olamaz.
Efendim?
E, iyi, çok iyi düşünmüşsün Sulina.
Ha, tabii ki.
Ay.
Çabuk ol Bilgin. Sulina dünyaya gitmeye hazırlanıyor.
Sulina'yı durduramazsak bu Nana'nın sonu olur.
Elimden geleni yapıyorum.
Acele et. Hadi acele et.
Sulina'nın gücünü ancak birkaç dakikalığına alır bu yaptığım iksir. Sonra ne olacak?
Sonrasında başka bir şey düşüneceğiz.
Ay, umarım dünyada her şey yolundadır.
Gorfo, sen sürekli Sulina'nın yakınında ol.
Ay.
Bir daha dünyaya gittiğinde hep peşinde olursun.
Umarım iş işten geçmemiştir.
Nana ve Kulina umarım iyisinizdir.
Gorfo, bunu Sulina'nın üzerine döktüğünde etkisini gösterir. Hiç kımıldayamaz, öylece kalır.
Tamam.
Etkisi çok kısa süreceği için tam zamanında kullanmalısın. Bir daha buraya girmemiz zor olabilir. O yüzden bunu sakın boşa harcama.
Tamam, bana güvenebilirsiniz. Ben kahraman Gorfo'yum. Unuttunuz mu?
Tamamdır. Hadi Sulina gelmeden çıkalım şuradan. Hadi hadi.
Hadi hadi.